Günaydın baba.
Günaydın. Konuşmanı okudun mu bakalım?
Okumadım baba.
Hadi konuşmanı oku canım.
Yüce Tanrım, eğer Anş yazılanları okursa Yaş her şeyi anlayacak.
Ah, ah, ayağımı kestim. Ah.
İyi misin hala?
Ah.
Anş, sıra sende, buraya gel.
Komal öğretmenimi çok seviyorum. Onunla sürekli dalga geçerim. Yüzü aynı turşuya benziyor.
Susun! Anş, bu nedir? Konuşman bu mu ha?
Konuşmamı ben yazmadım. Yeni babam yazdı.
Oğlunuz tüm sınıfın önünde öğretmeniyle maalesef dalga geçti.
Bunu kim yapsın ki? Yani bunu ancak...
Anne, Ben tahmin edebiliyorum.
Şimdi ne yapacağım? Yaş benden mi şüpheleniyor acaba?
Bunu kim yaptı artık?
Bahar Yeli yeni bölümüyle pazartesi günü Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.